Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar, ben Abdurrahman Kurt. Bugün Cenk Hoca'nın yavaş yavaş sıvışma hallerinden bahsedeceğim. Bana göre yavaş yavaş sıvışıp bu maçtan kaçacak gibi geliyor. Ama tam tersi de olabilir. Tam tersi olursa da derim ki bak adam geldi helal olsun derim. Ama bu haller yavaş yavaş korku sezmeye başladım ondan. Çünkü şöyle bir durum var. Bundan sadece bir hafta önce bu maçın yüzde yüz olacağını, işte bu maçta e, beni mahvedeceğini, onu mahvedeceğim, işte parçalayacağım gibi cümleler kullandı. Bunun kanıtı da var.
Çünkü ben onu Allah'ına kavuşturacağım. Ciddi söylüyorum size. Onu Allah'ına kavuşturmazsam benim adım Cenk değil. Ben onu öyle bir fena yapacağım. Öyle bir fena yapacağım. Anlatamam size.
Şimdi bugün diyor ki işte yok virüs var, yok karantina var, işte ben oraya gideceğim, işte şöyle olacak, işte şu kadar masraf gidecek. Ondan sonra tamam virüs var doğru, erteleyebiliriz. Erteleyip de boks maçı yapabiliriz. Hem sen vakit kazanıp daha çok boksu biraz daha öğrenirsin. Komik duruma düşmezsin karşında. Ben istemiyorum böyle komik bir şekilde seni yenmek. Tamam seni nakavt etmek istiyorum ama biraz şey olsun ya, biraz sen de vur bana yani. O yüzden demek istediğim, erteleriz bu maçı. Sen çıkmışsın oradan diyorsun ki seyircilerime soruyorum bu maç olsun mu olmasın gibi cümleler kullanmaya başladın. Kendi takipçilerim bile sana yüz altmış yazmış. yüz altmış derece dönüyor. yüz seksen yazmış. Hatta bir takipçim demiş hocam karantina paranı ben vereyim. Ondan sonra sen git. Ondan sonra I B A N at bana, ben sana I B A N'dan göndereyim demiş. Bayağı bu maç, boks maçını isteyen insanlar var. Yani ben de boks maçından reye durmuyorum. Bu, bu videoyu neden çektim? Uzun zamandır böyle Cenk Hoca hakkında video yapmıyorum ve Cenk Hoca o arada full video yapmış. İşte yok Instagram'ım kapandı, yok oradan ağlıyor, yok buradan ağlıyor. Ondan sonra Instagram'ını ben kapatmışım. Yani ben senin özellikle Instagram'ını şikayet etmedim. Ha, eden insanlar vardır, eline koluna sağlık. Çünkü sen edepsiz bir insansın yani. Seni takip eden insanları da ben çok şey yapmıyorum yani. Seni takip eden insan senden ne öğrenecek ki? Küfür mü öğrenecek? Veyahut da oh man mi yapacak yani? Ne yapacak ki yani? Seni takip eden insanlara ne yararın var? Hiçbir yararın yok. O yüzden demek istediğim şu. Yani oradan beni daha bir hafta önce yenebileceğini saydırıyorsun, saydırıyorsun, bu maçın yüzde yüz olacağını söylüyorsun. Sonra bugün geliyorsun diyorsun ki ya ben size sorayım istedim. Ondan sonra boks maçı olsun mu, işte şöyle şöyle durumlar olacak. Madem en başında seyircilerine soracaksın boks maçı olacak mı olmayacak mı, onlara göre davranacaksın. Neden en başta seyircilerine sormadın bana meydan okurken? Bakın şunu bir anlayalım. Ben Cenk Hoca'ya meydan okumadım. Cenk Hoca bana meydan okudu.
Ben Cenk Hoca'ya ilk bulaşmadım. Cenk Hoca ilk bana bulaştı. Ben Cenk Hoca'yla diyorum size, daha önce de söyledim. Cenk Hoca'yla benim bir sorunum yoktu. Cenk Hoca bana destek atan bir adamdı. Yani ben video yapıyordum. Cenk Hoca bana oradan destek atıyordu. Ben bunları yalanlamıyorum ki. Ama sonradan bu adamın işinden bir şeyler çıkmaya başladı. Ve benim kutsal dediğim, özgürlük alalım dediğim namazıma gelip bulaştı. Ve ben de ona bulaştım. Ama ben yine ilk videomda, Cenk Hoca kaşınma videomda net net izleyin. Sana meydan okuyorum. Seninle boks maçı yapacağım demedim. Meydan okuyan kendisiydi. Bak bunu bir anlayalım. Bunu bir anlayalım. Çünkü benim dengim değil. Hatta o videoda dedim. Ben sana ağır gelirim dedim yani. Çünkü senin alanın boks değil. Komik duruma düşeceksin arkadaşım. Komik duruma düşeceksin. Çok kötü olacak senin için. Ama bunu ben sana diyorum ki çalış. Şimdi çalış. Yine zaman olacak. Erteleyelim bunu. Yine çalış o sürede. Yani işte bir tane kendine bir antrenör gibi bir şey bulmuşsun. Ona işte zırt pırt vuruyorsun. İşte adamlar uçuyormuş falan.
Oof, nice. Ooh. Hurts.
Mike Tyson'ın yapamadığı şeyleri yapıyorsun güya. Adam çok iyi canım. Yani demek istediğim, kendini avutma. Çalış. Doğru düzgün çalış. Bakın ben bayağıdır video atamıyorum. Neden? Çünkü çalışıyorum. Full full çalışıyorum. Antrenman yapıyorum. Bu olaya çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü ben bir video yapıyorum, adam yirmi tane video yapıyor ya. Yani şu ana kadar ben Cenk Hoca hakkında belki yedi veya sekiz video yapmışımdır. Ama o yirmi tane video yapmıştır benim hakkımda. Çünkü adam boş adam ya. Cidden diyorum boş adam. Her şeyden video yapıyor ya. Yani hiçbir şey bırakmıyor. Her şeyden video yapıyor. Bir şey konuşuyorsun video yapıyor. Bir şey konuşuyorsun video yapıyor. Yani demek istediğim, bana bunlarla gelme. Yani bana korku sezerek gelme yani. Ben şu an senin ufak ufak korktuğunu hissediyorum yani. Ve takipçilerin bazıları, takipçilerin bazıları da şunu demiş. İşte Cenk Hocam biz senin her zaman yanındayız, işte boks maçı yapma falan filan. <laughs> Ya oğlum siz nasıl bir şeysiniz böyle ya? Yani gerçekten diyorum, bazı takipçileri var aşırı dengesiz insanlar. Yani çünkü ben mesela ondan sonra Türk bayrağı, Türk Türkiye hakkında video yapmışım. Ona gelmişler, eleştirmişler. Polislere destek attım. Ona gelmişler, eleştirmişler. Ve onun takipçileri görüyorum. Daha önce de gelmişler. Ulan Türk polisini eleştiriyorsunuz. Türkiye hakkında, soykırım hakkında yaptığım videoyu eleştiriyorsunuz. Dini eleştiriyorsunuz. Siz nesiniz ben bilmiyorum ya. Yani siz hangi vatanın çocuklarısınız bunu da bilmiyorum. Yani bunu bütün takipçiler için söylemiyorum ama bazı takipçileri var. Bunlar belirli ve takip ediliyor. Çünkü takip edilme sebepleri şu. Bunlar dava edilecek ve bunların hepsi bütün yorumları takip ediliyor. Ve hatta şu an birkaçının ismini de hatırlıyorum. Yani her şeye muhalefetler ya. Yani demek istediğim, olsunlar.
Yani her şeye muhalefet olun. Yani çok olmanız haklı olduğunuz anlamına gelmez ve çok olmanız da beni yıldırabileceğiniz anlamına gelmez. Çünkü bakıyorum Instagram'dan hiç kimse bana yazmıyor ya. Hep YouTube'dan, Instagram'dan belki iki üç kişi yazmıştır, yalan olmasın. Şöyle oldu yani. İşte sen Cenk Hoca'ya niye böyle yapıyorsun, niye, neden böyle yapıyorsun? Hakaretler falan etmişler. Adamlar fake. Karşıma çıkıp bir şey söyleyecek cesaretleri bile yok. Güçleri bile yok. Hep oradan YouTube'dan patır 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 yorum yapmayla adam mı olduğunuzu zannediyorsunuz? <laughs> Oğlum adamlık bir lafı yüzüne karşı söylemeyle olur. Sen şimdi oradan klavyedensin, zannediyorsun ki ben seni bulamam. Oradan saydırıyorsun saydırıyorsun duruyorsun beni. Ben seni bulurum. Türk adaleti seni bulur. Ben buradan tehdit olduğum anlaşılmasın. Herkesi hakaret eden, aile bireylerime laf eden veyahut da durduk yere her şeye muhalefet olan insanı böyle eleştiriye açığım. Eleştiri çok farklı bir boyut. Ama böyle zırt pırt her şeye küfür eden insanlar var yani. Hiçbir şey bilmeden zırt pırt her şeye küfür eden insanlar var. Ve iyi de yapsam küfür ediyorlar, kötü yapsam da küfür ediyorlar. Madem ki iyi de yaptığıma e, küfür ediyorlar, kötü de yaptığıma küfür ediyorlar. Bundan sonra hep realistim. Hep patır kütür doğrular. Konumuza dönersek Cenk Hoca bu maçtan kaçma. Kaçarsan emin ol senin o sokağına kadar takipçilerim var oralarda. Senin o sokağına kadar korkak yazdıracağım. Ve senin hatta spor salonun açıksa hala o spor salonunun içine bile korkak yazdıracağım bir şekilde. Yani bunu senin gözüne sokacağım. Sakın maçtan kaçma. Yani hazırlan, ben de hazırlanıyorum. Hazırlan. Bak bu senin için ekstra bir zaman. Hazırlan. Kendine yeni birini bul. Hazırlan. Beni talebelerim, bana talebelerim lapa tutuyor yani. Beni öyle özel hoca da tutmadım. Beni talebelerim lapa tutuyor. Allah'a şükür olsun. Hepsi de iyi seviyedeler. Tutuyorlar. O yüzden hazırlan ve sakın maçtan kaçma. Kaçarsan da bütün ülkenin seni korkak olarak nitelendireceğini unutma. Ve şunu da ekleyeyim. Eğer Cenk Hoca maçtan kaçarsa arkadaşlar, kıvırıp bir şekilde kaçarsa onun yine bazı takipçileri onun etrafında duracaktır. Ama o korkak olarak nitelendirilecektir. Bu bir gerçek. Eğer kaçarsa maçtan, korkarsa bu ilk yaşadığımız bir şey değil. Bunu da belirteyim. Daha önce YouTube'da herkese meydan okuyan Deli Mine'ye meydan okumuştum. Gelmedi. Ondan sonra The Benz herkese meydan okumuştu. Gelmedi. Ondan sonra Taner Tarlo Targancı mıdır nedir? Ona neden öyle bir bulaştıysam bilmiyorum ama o da böyle artist martist herkese meydan okuyordum. Onun da gücünü merak ettim. Onu da davet ettim. Gelmedi. Ve bunlar hepsi gördüler. Konuştuk ama gelmediler. O yüzden sizlere söylüyorum. Bu da korkup çıkarsa şaşırmayın yani. Çünkü daha önce çoğu insan korktu. Karşıma gelip dövüşebilen YouTuber pek olmadı yani. Emin olun olmadı. Bunu ego olarak düşünmeyin. Ego yapmaktan Allah'a sığınırım ama şöyle bir durum var. Benim meydan okuduğum herkes İlk defa böyle Cenk Hoca böyle çok konuştu, çok konuştu. Şimdi de öyle biraz korkmaya başladı ama meydan okuduğum kimse benimle aynı ringe girmedi. Ve o aynı ringe girmeyen insanları da savunmayın bana karşı. Çünkü onlar benden korkup aynı ringe girmediler. Maç yapmadılar ki bazıları beni yenebileceğini düşünüyordu. Madem yenebileceğini düşünüyordunuz, gelip dövüşseydiniz. Benimle gelip dövüşmeye cesareti olmayan insanlara ben korkak derim. Ben çünkü buradan da derim, ben Mike Tyson'ı yenerim diyorum. Buna kim inanır? <laughs> Kadir İnanır herhalde. Yani çünkü nereden Mike Tyson'ı yenme olasılığım olabilir? Ben buradan atıp tutuyorum şu an. O yüzden oradan video açıp işte seni yenerim, seni böyle yaparım diyen insanlara bakmayın. Gelsinler ringe, görelim YouTuber'lıklarını, görelim cesaretlerini, görelim güçlerini. Ondan sonra yenebiliyorlarsa yensinler. Biz yenilmeyeceğiz, ölümsüzüz, yenilmeziz demiyoruz ki. Tabii ki de ben de yenilirim. Herkes yenilir. Ama şunu unutmayın. Cesareti olmayan adam her zaman yenilir. Çünkü cesareti yok. Kendine güveni olmayan adama galibiyet kazanmak bile tuhaflık olarak benim için gösterilir. O yüzden korkak adama da çok fazla uğraşmam yani. Hayatıma bakarım ama tabii ki de onun korkak olduğunu hep yüzüne vururum, nitelendiririm bunu. Çünkü adam benden korkmuş. Bakın Delimine olayından kaç sene geçmiş, şimdi söylüyorum çünkü gelmedi karşıma. The Benz olayından kaç kişi kaç sene geçmiş, gelmedi. Korktular. Bu kadar basit. Evet, kendinize iyi bakın.